Sence en kolay katil? Ya Umacı'dır, Myers'dır, Trapper'dır. Bunlar kolay katiller ama özellik bakımından sorarsan işte Pinhead'tir, Cellat'tır. Bunların özelliklerini tutturmak zor. Blight'tır. Blight oynamak da zor. Oni oynamak da zor. Bunların hepsi zor karakterler yani benim gözümde. Deathslinger da keza. Baksana oğlum hareketine. Şurada biri var. Bir kişi daha var. Lite. <laughs> Adam önümden geçti gitti ya. Lite'nin OP'liğine bak. Ya skin bayağı güzelmiş. Skin'i beğendim. Nice. Gel yavrucuğum. Bayağı da pasta var aslında. İyi farmlayabiliriz ha burayı. Şuraya götürelim. Baksana oğlum hıza. Şu hıza bak. O kadar hızlı ki. Yani en güçlü add-on derken boşuna demiyordum aslında. Bir şeyi vardı değil mi? <laughs> Baksana çok hızlı. Paleti atlamadı. Güzel oynadı. Güzel oynadı, güzel. Kim bu? Bu niye geldi önüme çıktı şu an? Nice. Gel hemen. Tekrar Scourge'a götürmem gerekiyor. Hızlıca götürüyorum Scourge'a.
Nice. Nice. Ya bu hız addon'u gerçekten çok bozuk ya. Gerçekten çok bozuk yani. Bu kadar güçlü olabilir mi bir add-on ya? O üstteki can bitmez herhalde diye düşünüyorum. Bu yapıyordu çünkü. Nice. Tam önüne çıkayım mı peki? Ne yaptın lan sen? Oğlum niye öyle bir şey yaptın? <laughs> Kafası güzel herhalde. Gel. Kafalar pırıl pırıl ya arkadaşımızın. Dwight üstteki cenine gitti bu arada büyük ihtimalle. Hemen Nos'u bastım, uçuyorum. Hop. Şuna bir tekme atalım ya, gerilemeye başlasın. Oo. İşte bak bu Jill'in perk'ünü girmen çok canımı sıktı. Bunlar can sıkıcı detaylar Johnny. Leon ölüyor bu arada. Scourge'ı harcamak istemiyorum. Şuraya asalım. Eto aydınlat ya. Hangisi? Çizgileri kaldırmıyor mu? Kaldırıyor. Çizgiler yok zaten. Bu sefer de bomban yoktur ya. Ya ye oğlum mind game'i. Oo güzel dead art'tı. Gerçekten güzeldi o dead art. Nice. Aşağıda God Palette duruyor bu arada.
Nice. Şöyle sürpriz bir atak yaptık. Oo, maşallahınız var gençler. Şıkır şıkır bitti canlar vallahi, helal. Gel bakalım. Tabii ki phase'den önceki çizikleri gösterir zaten. Karakterin özelliği göstermiyor. Özelliğine girdiğin anda adamların sesini duyacaksın sadece. Kulaklarını açacaksın. Onun içinde zaten hırıltı girilebiliyor. O üstteki cenin bitmesi üzücü olur. Bir dakika, yanlış yerden atladı. Ha, şurada. Bu fena değil ya loop konusunda. Burada medium atladı aslında. Burada şey yapabilirdik çocuğu. Burada yaralanıyorsun. Gösteri sona erdi dostum. Yemem ya paletmiş. O kadar da değil. Şöyle asalım. Nice. Gel bakalım. Nereye asarız seni? Oraya asamayız. Şuraya asarız ya. Yanlış kişi bulduk. Ses çıkartmadığı için bu sandım onu. Dwight'ı arıyordum ben. Dwight da burada. Evet. Jen'e gidiyor. Oo evet. İşte dediğim bu shift'i bırakma olayını yapmaları biraz bozabiliyor karakteri. Ama yaralılarsa ses çıkartıyorlar her türlü. O yüzden çok da sorun olmuyor açıkçası yaralı olmaları. Bu bait'i yedin. Easy. Aa, şöyle özelliğimi açayım, önüne çıkayım hemen. Neredekini düşürdün lan? Aşağıdakini düşürmüş.
<laughs> Gel. Keyifliydi bu maç ha. Diğerleri heal'landı zaten. Bu öldü. Şu üstteki jeni herhalde yapamazlar ya. Tekrar oturmuş buna biri. Ama böyle ezbere oynadığın zaman oyunu kaybedersin yani. Bu kadar ezbere oynama bak. Nice. Gel abi. Şuraya asalım ya tekrar. Ha, baksana bayağı bir yol kat ediyorsun aslında. O hareket hızı olayı aşırı güçlü. Aşırı güçlü net bir şekilde. Diğer çocuk aşağıda. Aşağıda. Evet. Bö. GG. Belki DS olabilir. Bilemiyorum. Olabilir. Yokmuş. GG. What? Ne yaptın? Cehennemin dibine mi girdin? Basement burada mı? Değil. Bunu asamayabilirim chat ya. Bakalım. Yakınlarda hook yok. Tek bildiğim o. Evet, yakınlarda harbiden hook yok. Yok yani. Hook yok. Vallahi hiç 4 kill'i kaybetmek istemiyorum. Hatch'i bulup geliyorum hemen kanka.
Meydanda mı? Yanlış mı görüyorum? Evet, meydanda. Adrenalini varmış. <laughs> Neyse, fark etmez. Merhaba. Nasıl buldum ama elimle koymuş gibi? Çünkü elimle koydum harbiden de. Hello. GG. Ya bu skin gerçekten iyi. Yani skin'i denemek için girdim. Bayağı güzel skin bu. O kadar iyi ki. Konsept çok iyi oturmuş. Baksana elinden kristaller falan çıkıyor. Aşırı güzel abi ya. Aşırı güzel. Bunlar hep puan chat. Bunları kırın abi. Nurse oynar mısın? Oynarız oynarız. Şu an ne oynamadık eksik olarak? Nemesis oynamıştık. Nurse talebi var. Palyaço talebi vardı. Blight istenmişti galiba. Onları da öyle. Perklerde ne varmış? Umut. Güçlü. İki kişi de Umut var. Bir kişi de adrenalin var. Ses bombası. Tuzaklı mayın. Bu Dwight zaten. Bir tane stun yemiştik ya jeneratör tekmelerken. Bunun sayesinde. Onun dışında BT falan bile girmişler. İki kişi de BT var yani. Birinde yenilenme var. Şaşırtmaca. Bu çok çalıştı mı emin değilim ya. Herhalde bazı bildirimlerle bizi trollemeye çalıştı da yapabildim bilmiyorum. Kısacası hırıltı güzel bir perk. Kesin bilgi. Ve bu add-on Spirit'ın en güçlü add-on'u olabilir. Net bilgi. Bu ikisi net bilgi. Çok iyi gidiyor. Evet, GG.